Herkese merhabalar. Bugün peygamber sünneti hakkında konuşacağız. Peygamber sünnetini tıbbi olarak bizler hipospadias olarak adlandırmaktayız. Bugünkü videomuzda peygamber sünnetinin nedenleri, tanısı nasıl konacağı ve tedavi seçenekleri hakkında konuşacağız. Peygamber sünneti nedir? Peygamber sünneti aslında pipinin ucundaki idrar deliğinin normalde olması gereken yerden daha aşağıda olması durumudur. Yani burada delik pipinin en üstünde değil, daha altında, pipinin gövdesinde veyahut da torbalara yakın konumda bulunabilmektedir. Yani idrar deliğinin olması gereken yerden daha aşağıda olması durumu. Bununla birlikte pipide de eğrilik bulunmaktadır. Yani pipide eğrilik ve idrar deliğinin normalde olması gerekenden daha altta olması durumuna peygamber sünneti demekteyiz. Her iki yüz erkek bebeğinden bir tanesinde peygamber sünnetiyle karşılaşmaktayız. Peygamber sünneti doğumsal bir hastalıktır. Gebelikte kullanılan bazı ilaçların peygamber sünnetinden neden olabileceğini düşünmekteyiz. Ancak kesin bir nedeni bulunmamaktadır. Peygamber sünneti nasıl tanınır? Aslında aileler bebekleri doğduğunda pipilerinde bir farklılık olduğunu sıklıkla fark etmektedirler. Bu konuda dikkatli çocuk hekimleri de pipinin ucundaki deliğin olması gereken yerden daha aşağıda olduğunu fark edebilmekte ve aileyi uyarmaktadırlar. E, bu hastalık aslında bir spektrum. Yani çok ağır hastalar da var, çok hafif hastalar da var. Ancak baktığımızda bazılarında olması gereken yer hemen altındayken fark edilemeyebilir bile. Bazılarında ise çok daha aşağılarda, torbasına yakın bir yerleşimde idrar deliği olabileceğini görebilmekteyiz. Aslında gözlemle tanısı konulabilmektedir. Birlikte başka rahatsızlıklar da olabilmekte sıklıkla. O yüzden peygamber sünneti tanısı almış hastalarda özellikle ürolojik problemlerin eşlik edebileceği bilinmeli ve bu yüzden araştırılması gerekmektedir. Peygamber sünneti tanısı konmuş bebekte bundan sonraki tedavi süreci nasıl olmaktadır? Aslında bebekliğinde, doğumdan sonra evet bunun tanısı konulabilmekte. Ancak ameliyat konusunda çok acele etmiyoruz. En az altı ay civarında beklemek gerekiyor. Benim tercihim altı ay ile iki yaş arasında bu ameliyat sürecine başlanması gerektiği. Yani iki yaşından önce ameliyat sürecinin tamamlanması gerekmektedir. Peki ne yapıyoruz? Evet, peygamber sünnetinin tedavisi cerrahi. Ameliyatta düzeltilmesi gerekiyor. Peygamber sünneti ameliyatı nasıl olmaktadır? Burada yaptığımız şey aslında bir yol oluşturmak. Yani pipin ucundaki delik olması gereken yerden daha aşağıda bu deliği yukarıya taşıyacak bir kanal, bir yol oluşturuyoruz. Bu yolda kaçak olmaması için mutlaka içine bir sonda yerleştiriyoruz. Yani bir sonda ve üzerine oluşturulmuş bir yol, bir kanalla pipinin altındaki delik ucuna taşınmaktadır. Aynı zamanda ameliyat sırasında sıklıkla peygamber sünnetine penis, pipi eğriliği eşlik etmektedir. Bu eğrilik de düzeltilerek pipi daha düz konuma getirilmeye çalışılmakta ve delik yukarıya taşınmaktadır. Ameliyat sonrası dönem bizim için çok önemli. Burada ameliyatta evet bir kanal oluşturduk, eğriliği düzelttik. Ancak bu oluşturduğumuz kanalın düzgün bir şekilde iyileşmesi gerekmekte.
Bunun için o içine koyduğumuz sondanın tıkanmaması çok önemli bizim için. Yani sonda düzenli olarak yıkanmalı ve tıkanması engellenmelidir. İkincisi pansuman. Pansuman bakımı bizim için çok önemli. Yani pansuman ve sondaya çok özen göstermemiz gerekmektedir. Hastadan hasta değişmekle birlikte genellikle hipospadias yani peygamber sünneti ameliyat sonrası beşinci gün pansuman açılmakta, yedinci gün ise sonda alınmaktadır. Peygamber sünneti ameliyatının zamanlaması bizim için çok önemli. Eğer bu zamanlamaya dikkat etmezsek maalesef çocuğumuzda uzun dönemde psikolojik sorunlarla karşılaşabiliriz. Bu da bizim tercihimiz bu ameliyatın iki yaşından önce bitirilmesidir. Yani iki yaşına gelmeden bu ameliyat sürecinin sonlanması ve tamamlanması gerekmektedir. Çünkü özellikle iki ile beş yaş arası dönem bizim için cinsel kimlik gelişiminin oturduğu yaşlar. Bu dönemlerde çocuğun, erkek çocuğun pipisine yapacağımız cerrahi müdahaleler çocukta psikolojik sorunlara yol açabilmektedir. Peygamber sünneti ameliyat olmuş çocuklarda uzun dönemde ne gibi sorunlarla karşılaşılabilir? Ailelerin aslında en büyük endişelerinden birisi ileride çocuğu olacak mı veyahut da kısırlık problemi yaşayacak mı diye sormaktadırlar. Buradaki önemli olan nokta e, idrar deliğinin pipinin ucuna taşınması. Yani e, cinsel ilişki sırasında e, spermin düzgün bir şekilde penisten dışarı çıkmasını sağlayacak bir yolun olması gerekmektedir. Eğer bu sağlanırsa biz ileride kısırlık problemi beklememekteyiz. Bugün sizlere peygamber sünneti konusunda bilgi vermeye çalıştım. Eğer çocuğunuzda peygamber sünneti olduğunu düşünüyorsanız mutlaka bir uzmana başvurmanız gerekmektedir. Çocuklarınızla birlikte sağlıklı günler dilerim.